Ramazan Bayramı öncelikle tüm Türk İslam alemine hayırlara vesile getirmesini temenni ediyorum. Bugün maalesef e, Suriye'de, Irak'ta ölen de Allah Allah diyor, vuran da Allah, Allah diyor. Böyle bir e, zulmün, böyle bir işkencenin bu İslam e, insanları üzerinde, İslam milleti üzerinde gitmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Nice Ramazanlar e, inşallah dostluk, kardeşlik, barış içerisinde geçmesini temenni ediyorum.
iki bin on dört yılı Ramazan Bayramı vesilesiyle Mersin Serbest Bölgesi'nde çalışan tüm firmaların bundan sonraki süreçte işlerinin daha başarılı olması, ticaret hacmini arttırmaları ve istihdama olan katkılarını devam ettirmeleri temennisindeyiz. E, bu vesileyle, e, gerek Mersin ilimize ve gerekse ülkemize olan katkıların artırılması ve devam ettirilmesini arzu ediyoruz. E, ve bu vesileyle de başta tüm Mersinliler olmak üzere serbest bölge firmalarının, çalışanlarının, e, Ramazan bayramını kutluyor. Sağlık, mutluluk, başarı ve esenlikler diliyorum.
Sizin vesilenizle tüm İslam aleminin, ülkemizin ve Mersin hemşerilerimizin Ramazan bayramlarının hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.